Herkese selam, ben Rubi. Bugün sizlerle birlikte sahte Squid Game oyunlarını test edeceğiz arkadaşlar ve onun üzerinden puanlar vereceğiz test edip yani. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Squid Game yazdığınızda ilk çıkan oyunlardan bakalım. Karandiba oyunu X yazıyor, hemen buna girelim. Arkadaşlar ilk girdiğimizde yani böyle hemen lobideyiz. Bu arada karakteri yürüyüş animasyonu nedense bana çok değişik geldi. Lobilerde nedense böyle şöyle günlük ödülümüzü alabiliyoruz. Böyle şeyler var. Şöyle bir hayır. Squid Game'e benzemeye çalışmış. Sezon 3'ü arkadaşlar. Andrea burada skinler var. Summer Event var. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar teleport ile ilgili bir hatayı sevmedim. Burada takım seç diyor. Muhafızı seçemiyoruz. Ya daha doğrusu 350 para. Bizim 350 paramız yok. Seçemiyoruz. Evet, oyuncu seçeceğiz mecbur. Ya oyunumuz böyle başlıyor. Katılımcılar Squid Game bir dizi zorluğa katılacaksın. Böyle başladı ama yani ben başlayışını hiç sevmedim. Bu arada arkadaşlar böyle direkt hemen hani buradan başlaması bir değişik oldu. Oyunlarımız seçildi. Sky Squid de geldi. Muhafıza verdi. Birden biri muhafız olmuş. Hemen fotoğrafımızı çektirdik. Merdivenlerin bir sonraki oyun moduna çık diyor. Bu lobiyi de yapamamışlar bu arada. Bu ne? Bu grafik şey mi olur ya? Ya açıkça söyleyeyim yani olmamış böyle ışınlanma falan efektleri de yapamamışlar. Baksana ben buna bastım mesela normalde tekliyor ama böyle tekliyor şu an. Değişik geliyor. Yüz efektlerini de yapamamışlar sanki. Bir de niye böyle vuruluyor insanlar? Şöyle bakalım. Değişik değişik vuruluyorlar ama bebeğe bakalım bir. Bebek parlama yapıyor şu an. Bakıyorum ama.
Çeviri de yapamamışlar. Carry falan yapmışlar. Şu an 252 lira param oldu. Görev yapıyoruz galiba. Böyle görevleri de varmış. Şu an baksana koşu animasyonumuz bile yok yani. Koşu animasyonu varken var da berbat bir animasyon. Baksana tekleme animasyonuna bak. Carry desem. O zaman arkadaşlar sıradaki partta görüşürüz. Ve para efektleri arkadaşlar bence olmamış ama. Ya şöyle geçebilirsek bu alanı. Bu da oyuncuları koymaya çalışmışlar ama ben 38'im galiba, 315 var. Ben bu muyum anlamadım ki. Ha, 315, tamam ben buradayım arkadaşlar. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Bu arada nedense Türk server yok galiba, anlamadım ama. Sıradaki oyunumuza da geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz böyle bir yer. Şöyle geçelim. Biri gelirse yanımıza. Hemen yanlarına gidelim. Şöyle 5 kişiler. 4 kişi olduk. Niye bizi vuruyor onu da anlamış dedim. Herkes tarıyor galiba. 2'yi seçtim. In-game'de evet arkadaşlar yok böyle bir şey ama bakalım bu nasıl yapmışlar acaba, yapabilmişler mi? Bakalım. Nasıl yapacağız şimdi biz bunu? Tuşlara falan basmıyorum şu anda arkadaşlar. Evet. Ne yapacağım? O şu an yapıyor. Evet, tamam sırayla yapıyor. Sıra bana geldi galiba. Nasıl yapacağım? Tamam yaptım. Basit yaptık ya. Kolaydı. Şöyle diğer arkadaşımız da yapıyor galiba. Yapamıyor. Yapamıyor. Yapabiliyor mu yapamıyor mu anlamadım ki. Yapabiliyor mu yapamıyor mu anlamadım. Diğer arkadaşımız da geldi. Topaç yapacak.
Robot da bir şeyler var. O galiba bir robot değil ya, bu şey. Parayla olmuş. Tamam, döndü. Şu diğer oyuna geliyoruz. Galiba son oyun, evet. Sektirdi, sektirdi. Vuramadın mı? Sektirdin. Hadi. Yaparsın be. Ha, yaptık arkadaşlar. Geçtik bu bölümü de. Biraz değişik bir oyun ama. Ya Squid 3, yani Squid Game 3. sezonda var arkadaşlar bunlar. In Game'de daha yok arkadaşlar ama belki ilerideki güncellemelerde gelir. Hadi o zaman diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz böyle bir şey yani şimdi seçiyoruz. Artık ne gelirse. Takım maviymiş. Aşağıda şöyle bir alan var. Zaten Squid Game 3. sezonda da görmüşsünüz. Mavi takım çıkış kapısını bul veya saat bitmesine kadar saklan diyor. Kırmızı takım süre limiti bitmesinden önce mavi oyuncu ortadan kaldır. Biz kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, çıkışı bulacağız. Takım değiştirebiliyoruz. Ama ben değiştirmeyeceğim. Şöyle oyunumuz başlıyor. Yalvarıyorlar şu an. Bakalım. Saklanacağız arkadaşlar. Kapıyı açalım. Aa, çıkışı buldum tekte. Ne yapacağım anlamadım ki. Baya değişik bir şey yani, yapabilmişler mi onu da anlamış değilim. Lan bu beni öldürüyor. Bıçağı var. Ama bizden sandım ama.
Hayır ya. Çok saçma öleceğim, hayır. Ya sen nasıl bana vurabiliyorsun bu kadar hızlı koşuyorsun arkadaşlar, öyle olmaz ya. Sen benimle eşit niye koşmuyorsun ha? Öldük arkadaşlar. Hadi o zaman sıradaki Squid Game oyunumuza geçelim. Böyle arkadaşlar Squid Game Türkçe diye bir oyunumuz var. Şöyle fotoğrafları falan var. Buna bir girelim. Oyuna girdim arkadaşlar. Lobisi bu şekilde. Şu oyun başı, ben bu oyuna hemen gireyim de. Ya lobiyi gösteremedim çok. Böyle bir lobi yapmışlar yani, pek beğendim denilemez ama güzele benziyor. Voice chat'li var falan. Takaslar var. Ana lobiye geldik arkadaşlar. Ana lobi bu şekilde. Yataklar sanki bir tık yüksekti ama. Baksana zıplayamıyorum şu anda. Aa burada rastgele şey veriyor. Ne verecek? Tabii ki de oyuncu verecek yani. Bekçi olamıyoruz. Şansımız yokmuş arkadaşlar, ne diyelim. Hadi o zaman ilk oyunumuza geçelim. İlk oyunumuz arkadaşlar hemen direkt zaten bundan başladı. Çünkü biz 3. sezon oynuyoruz ama bunun İngilizce olmasını istemedim. En azından Türkçe çeviri de koyabilirlerdi. Burada ilk oyuna gelirsek, ilk oyuna benim puanım arkadaşlar 6. Oyun sonunda değerlendirmeyi unutmuşum. Ya rastgele şey verdim mesela, hiç animasyon da yoktu. Ben buna yani puan kırarım ben burada mesela animasyon yapmadıkları için. Onun dışında burada nasıl girdiler, bug var falan. Bak şurada girebiliyoruz, bak bunu da burada öğrendim. Aşırı parlak. Baksanıza. Animasyon falan da yok. Beyzbol baltası var bir de. Kapıları istediğimiz gibi açabiliyoruz. Herhangi bir anahtar yok. Baksana, benim böyle tarayabiliyor. Olaya bak sen ya. Kaçalım bari. Kaçıyoruz da arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim, animasyon falan yok yani, hemen direkt böyle başlattı. Sadece onu yani süs olarak koymuşlar. Biz böyle 140 saniye kaçacağız. Bu arada arkadaşlar herhangi bir koşma animasyonu yok. Yani CTRL'e de basıyorum aynı. Shift lock da açılıyor yani shift'le. Bayağı yani sıkıntılı. Burada arkadaşlar ben öldürüyormuşum. Şimdi onu hatırladım. Kovalıyorum ama herhangi bir hızlı koşmamız yok. Bir şeyimiz yok. Şöyle öldürelim desen gel bakalım. Öldüremeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çöp bir oyun yani. Ya vuruşa bak ya. Ben dokunamıyorum. Buradan nasıl dokunamıyorum mesela ben böyle mesafeden.
Time doldu, zaman doldu diyor. Öldük. Diğer oyunlara baktım mı arkadaşlar da en çok oynanan oyunlardan biri de şöyle bir oyunumuz var. Mingle Karşı Squid Game 2 var. Fotoğrafları var. İnşallah güzel bir oyundur. Hadi o zaman geçelim. Burada arkadaşlar yine kaç puan vereceğimi söylemeyi unuttum. Önceki oyuna puanım bu arada 3. Rezalet. Neden diyeceksiniz? Hiçbir animasyonumuz yok. Oyun hemen başlıyor. Bir de sprintimiz yok. Yani koşamıyoruz da. Hani böyle sıkıntılar var. Biz nasıl insanları kovalayacağız? Mesela en azından biz daha hızlı koşabilirdik yani. Neyse hadi oyunumuza geçelim. Bu oyuna geldiğimde arkadaşlar yine in-game gibi böyle kareyiz. Şurada bir Squid Game muhafızımız var ama değişik muhafız. Anlayamadım. Bug var orada, gördüm. Gözümden kaçmadı değil. Şöyle hemen oyunumuz başlasın. Bir guard diyor, bir frontman. Guard olabiliyor muyuz? Olamıyoruz tabii ki de. İşte başlayış ekranımız yine güzel. Sprintimiz var böyle süreli. Yani açılış ekranı. Galiba burası böyle animasyon açılırsa bu arada çok güzel. Yani güzel olur. Şu sprintimiz en azından var. Koşabileceğiz ama mesela odada birilerini falan öldürebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Oyunumuz inşallah başlayacak. Onun dışında güzele benziyor. Bu arada ben 456'yım. Gerçi herkes 456'ymış. Ben kendim sandım ya şansım. Sen niye kameranın dibine giriyorsun ha? Ha? Oyunumuz başladı arkadaşlar. Şöyle hemen galiba geçiyoruz da biz niye hemen buraya ışınlamadık ki, biz böyle uğraşıyoruz ha? Bir de böyle açılış oyun olmaz ki ya. Hadi. Açılışa bak. Biz bu şarkıdan telif yiyeceğiz gibi. Da 456'mız var. Bari bize dönelim. 3 players. Oo, kamera efektimiz güzel. Kapı. Kapı bro. Birini öldüremiyoruz. Şu anda hayatta kaldık en azından. Onu şükredelim de. 4 kişi gelse nasıl olacak onu da anlamadım. Bu kız dışarıda. YouTube'dan dolayı orayı çok göstermeyelim de.
Evet bakalım. Yine zaten kamera efektlerimiz var ya. Az da olsa efekt yapmışlar yani, efektimiz var. Bakıyorum da bak yok. Şöyle bir kişi diyor. Kapıyı kapattım. 20 saniye sayıcımız var, 25 saniye. Dışarıda kalanlar var mı bakalım. Kalan yoktur diye düşünüyorum da varmış şöyle. 11 saniyesi var. 6 öldü gibi ama. Biraz öldüler sanki ama. Platforma geri dönelim. Round 3'teyiz. Hala ölmedik. Hala ölmedik arkadaşlar. Yaşıyoruz. Acaba ölüş animasyonumuz nasıl? Onu da mı test etsek ya? Yani o hani hava kararma şeyini yapmışlar. Tamam, okey. Güzel. 2 players. İnşallah benle biri geliyordur arkamdan. Gel gel. Tamam. Lan sen hayırdır? Hayırdır lan? Ama öldüremiyoruz. Gerçekten 3 kişi olsak acaba ne olacak? Öldüklerini de göremiyoruz ki. Dışarıda kalan yok galiba. Geri platforma döndük. Azalmıyoruz da ki. Azalmıyoruz ki. 5 kişi mi? Abo. Bu odaya koştum. 5 kişi olduk çünkü. <laughs> Ya şanslıyım biraz. Ama çoğu kişi gitti. 5 kişiyi dolduramayacaklar çünkü. Geçmiş olsun sana. Sana da. Ölmeyi bekliyorlar. Bari nasıl öldüğünüzü görelim. Durun. Dur bakayım orada. Hiç hareket etme, hayır. Ölüş animasyonuna bak ya. Evet, bu sefer cidden öldüler. Ama mesela 6-7 kişi olduğuma biraz sıkıntı olacak tabii ki de. Var. Tadını çıkaralım oyunun, ne yapalım? Bari ben de bunlara katılayım.
Kaç kişi ise de bir kişi. Tamam. Güzel bir kişi saklandık hemen. Şöyle hemen sıradaki elimizde de geldik. 6. rounddayız. Bu galiba böyle devam ediyor yani. İsterse 50 tane round bile vardır bence. Bakalım. Fotoğraf gibi yapıştırmışlar gibi ama baksana çözünürlük yok. Aşırı bulanık. Bu Roblox en son kalitede olsa bile. Tamam, biz 3 kişiyiz. Çok güzel. Yine kurtulduk arkadaşlar. Şöyle hemen bir round daha başladık arkadaşlar ama. Şarkı ne kadar rahatsız ediyor ya. Oo. Şu gruba bir karışalım. Kaç kişiyiz? Hayır. Tamam. 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 kişiyiz. Tamam, zaten 5 kişi de kapı kapanıyormuş. Açamıyoruz geri zaten. Bunda da bayağı bir kişi elendi. Burada hiç Türk yok. Aa, kazandık. Tamam, sonsuza kadar yokmuş arkadaşlar. Hadi o zaman diğer oyunumuza da geçelim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu oyunun tadını hiç kimse veremiyor ya. Şu efektler falan. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.